Tesadüf müydü, Allah'ın işi miydi?
Ne?
Bu sabah karşılaşmamız.
Bilmem. Her gün gittiğim yol işte.
Bana kızgın mısın?
Ben Serap Hanım'a hep kızgınım.
Güllü'ye?
İnsan ölmüş birine kızamaz ki. Ben Güllü'yü severdim. Güllü ömrümün en güzel günleriydi. Serapsa ömrümün en güzel günlerinin katili. Sana Güllü'nün kıymet verdiği Kemal'den bir nasihat. Dostunun düşmanını iyi bil. Muzaffer'i vurduran Zekai, fabrika sadece onun olsun diye seni de öldürtebilirdi. O zaman neye yarayacak Serap Hanım olmak? Serap'ın yanında yaslanacak kimi var?
Hoş geldin.
Hoş bulduk hayatım.
Sofra hazır.
Ben bir elimi yıkayıp geleyim.
Olur.
Ellerine sağlık. Ne güzel şeyler yapmışsın. Atölyeye gelmişsin. Beni bulamamışsın.
Haber göndermeseydin az daha jandarmaya gidecektim.
Sabah işe giderken hastanenin orada Güllü'yle karşılaştım. Tek başına sokağın ortasında bayıldı. Sancısı tutmuş, hastaneye gelmiş. Kendine gelene kadar başında bekledim. Doktor da bu vaziyette araba kullanamaz deyince onu çiftliğe bırakmak zorunda kaldım.
Hastanede telefon var Kemal. Çiftliği arayabilirdin.
O an akıl edemedim. Halide, bunda kötü bir niyet arama. O an ona benden başka yardım edecek hiç kimse yoktu.
Lan! Lan geceleyin olmuş ya!
Günaydın.
Ya Ramazan bunca saat uyuyakalır mı ya?
Uyu. Yoksa bir randevun mu vardı neyimkine?
He, randevum vardı.
Esahtan mı?
He, Esat'tan diyorum. Lan bak hele bak hele bak bak bak.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.